İzmir Dikili'de denize on beş bin yavru balık bırakıldı. Yaz boyunca sürdürülen deniz temizleme etkinlikleri yavru balıkların denize salınmasıyla taçlandırıldı. Çocukların da katıldığı etkinlikte renkli görüntüler oluştu.
Bademli olarak amacımız gelecek nesillere toprak, hava ve suyun temiz bırakılması bilincini yaymaktır.
Start verilir verilmez on beş bin balık yavrusu suya bırakıldı.
Tarihi bir güne şahit oluyoruz. İlklerin Bademlisinde bir ilki daha yaşıyoruz. Denize balık yavrusu bırakıyoruz.
İzmir'in Dikili ilçesi Bademli mahallesinde yaz boyunca sürdürülen deniz temizleme etkinlikleri on beş bin adet yavru balığın denize salınmasıyla taçlandırıldı.
Denize iki türlü balık atacağız. Birinci türü fangri, ikinci türü ise granyözdür.
on beş bin adet mercan ve sarı ağız yavrusu çocuklar eşliğinde denizde buluşturuldu.
Bence bu balıkları denize attığımızda attığımız balıklar büyüyecek, çoğalacak. Denizlerimizdeki balık sayısı artacak.
Ertuğrul Deniz Olgun İlköğretim Okulu öğrencilerinin de yer aldığı etkinliğe katılım yoğun oldu.
Umut ediyoruz ki zaman içerisinde daha bilinçli bir toplum yaratırız. Bu konuda da genç arkadaşlarımız da hem denizi severler, balığı severler.
Etkinliğe Bademli Mahalle Muhtarı Neslihan Kutlumaraş, Dikili İlçe Tarım ve Orman Müdürü Göksel Arslan, Dikili Belediye Başkanı Adil Kırgöz'le bazı kurum amirleri ve dernek temsilcileri katıldı.
Balık nüfusunun yüzde otuz dördünü kaybetmiş olan denizlere sahip çıkılması projemiz öncelik kazanmıştır.